Türkiye'nin umudu, gençliğin umudu Genel Başkanımız Hüseyin Baş sizlerle.
Gece gündüz demedim ardına koştum. Olsa vefa eder yolum yokuşu. Bu akşam kalbime yandı tutuşum. Hüseyin Başa sen umut oldun. Suyadım derdime ruhuma taştın. Şu güzel toprağın haline şaştım. Bitsin artık zulüm, güneş kararsın. Hüseyin Başkan sen umut oldun.
İşte neymiş? APO'yla müzakere edilecek. Sürecin adı hala konulmuş değil. Ve bize sanki birileriyle aramızda bir kavga varmış gibi bir barış pazarlanmaya çalışılıyor. Halbuki bizim toplum olarak hiçbir kavgamız yok ki. Hiçbir konuda kavga etmedik. Bu ülkede bir Kürt sorunu hiçbir zaman olmadı. Türk sorunu olmadı. Bu ülkede bunlar sorun olmadı. Bu ülkede Kürdün yoksulluğu sorun oldu. Bu ülkede Türk'ün yoksulluğu sorun oldu. Bu ülkede Laz'ın, Çerkez'in, emeklinin, işçinin yoksulluğu sorun oldu. Bizim ülkemizde başka bir sorun olmadı ki. Biz zaten barışmış, biz zaten birlikte hareket etmiş, tarihin hiçbir sayfasında kavga etmemiş topluluklardık. Bakın AK Parti bugüne kadar hiçbir şeyi gerçekten bize açıklamadı. Devletin kırmızı çizgisi, devletin politikası olmazsa olmaz diye anlatılan şeyler gel zaman git zaman dönüp baktığında ne Türk devletine, ne Türkiye Cumhuriyeti'nin milletine, ne vatandaşına hiçbir fayda bugüne kadar sağlamadı. Kimin işine geldi bu yapılanlar? Türkiye'yi otoriterleştirmek isteyen, kaynaklarını kendi namına kullanmak isteyen, milletini ucuz paraya çalıştırmak isteyen emperyalist güçlerin, Amerika'nın istediği sonuç ortaya çıktı. Siz 3-5 gün önce ya da 3-5 ay önce diyordunuz ki terör diye bir şey kalmadı. Ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz. Sayıları 100-150 kişi kaldı kalmadı. Dediğiniz teröristlerin bugün büyük bir sorun olabileceğini ve kardeşliğin tesis edilmesi için bunlarla el sıkışmamız gerektiğini söylüyorsunuz. Yani biz neden ne olduğunu bilmiyoruz veya sizin söylediğinize inanamıyoruz. Çünkü siz bu terörün bittiğini söylüyordunuz. Çok yakın zamanda. Bugün ne oldu da bu terör hortladı? Biliyor muyuz ne oldu? Bilmiyoruz. Dolayısıyla nasıl geçmişte yapılan işler sonuç olarak Amerika'nın istedikleri, emperyalizmin istedikleri haline geldiyse, bugünkü bu süreçte günün sonunda Hani yaptıklarınız yapacaklarınızın teminatıdır denir ya. Bu süreçte sonunda kimin işine gelecek? Yine Amerika'nın, yine emperyalizmin işine gelecek. Sonra Kürt'le Türk barışacak, kardeş olacak. Benim Kürt kardeşimle barışmam için, ki böyle bir şeye ihtiyacım yok çünkü kavgalı değilim. Barışmam için İmralı'daki terörist başıyla mı anlaşmam gerekiyor? Yani bizim milyonlarca Kürt vatandaşımızın önderi, lideri, sözcüsü, fikir babası İmralı'daki terörist mi? Veya İmralı'daki terörist bugün yöneticilerle anlaşacak, değil mi? Sonuç buna gelecek. Peki size soruyorum, Türk milletisiniz siz. Türk milletinin temsilcisi bunlar mı? Resmi olarak bunlar. Resmi olarak bunlar, evet, ama yaptıkları hareketlerle bizi temsil edebiliyorlar mı? Biz bunları istemiyoruz. Biz böyle şeylerin yaşanmasını istemiyoruz. Veya biz az önce söylediğim gibi kardeşimizle kardeşlik yaşamamız için bir teröristin buna izin vermesine ihtiyaç duymuyoruz. Bunu da kabul etmiyoruz. Sonra Sayın Cumhurbaşkanımız dün daha konuştu. Tabii bu çok enteresan karşılandı. Şuna benzer cümleler kullandı, söyledi. Türkiye'siz Diyarbakır yetim kalır, Diyarbakırsız Türkiye öksüz kalır gibi mealinden bir şeyler söyledi. Böyle bir gündem mi var? Böyle bir konu mu var? Türkiye'siz Diyarbakır diye bir tartışma mı var? Diyarbakırsız Türkiye diye bir tartışma mı var? Yok. Niye böyle bir şey ortaya konuluyor? Nitekim hiç yokken Güneydoğu'daki sorun bir terör sorunuyken, bir PKK sorunuyken yine aynı hükümet günün birinde çıktı dedi ki Kürt sorunu çözülmeli. PKK sorununu aldılar, bir Kürt sorunu haline getirdiler. O tarihten bugüne hiç kimse iflah olamadı. Yani sizin yaptığınız tanımlamalarla bu iş nasıl çözülecek? Kürt sorunu diyorlar. Bugün ana muhalefet de bunu söylüyor. Ya Kürt sorunu diye bir sorun olabilir mi? Bir kere anlam karmaşası içindeler. Yani dünyanın neresinde bir halkın geneline bir sorun atfedilebilir? Ve bunlar bir sorun olarak görülebilir. Siz kardeşlik derken Kürt'ü bir sorun olarak görüyorsunuz. Böyle bu iş çözülmez ki. Bu işi çözmek istiyorsanız gelin Bağımsız Türkiye Partisi'ne, bu işi 6 ayda vallahi çözer, billahi çözer.
Ama burada hedef ne? Buradaki hedefi çok iyi anlamamız lazım. Buradaki hedef etnik bir kimlik de değil arkadaşlar. Buradaki hedef ne Türk, ne Kürt, ne Laz, ne Çerkez, ne Arap, ne başka bir şey. Hedef Anadolu coğrafyasında, misak-ı milli sınırları içerisinde bu topraklara sahip olan, yer altındaki zenginliğine sahip olan, yer üstündeki tarımına sahip olan, bu insan dokusuna sahip olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bu devletin olmasını istemeyen bazı unsurlar geliyorlar bizim devamlı kafamızı karıştırıyorlar. Asıl mesele bu. Mesele bizim tarihimiz, medeniyetimiz, kültürümüz, fikrimiz, tarihte başardıklarımız. Mesele Anadolu gibi doygun ve zengin bir coğrafyaya sahip olmamız. Şimdi göz diktikleri yer Anadolu coğrafyası. Bunu onlara biz yedirir miyiz? Hayır, yedirmeyiz. Asla, asla yedirmeyiz. Hedef burada bizim yaşamamamız. İcraata geldiğimizde milyonlarca sığınmacının bu ülkede, bu topraklarda yaşadığını görüyoruz. İcraata geldiğinizde milyonlarca yabancı ırktan insanın Türkiye Cumhuriyeti pasaportu taşıdığını görüyoruz. Bu ne demek? Bu şu demek. Bir 20 yıl ileriye saralım filmi, geriye değil. Bundan 20 yıl sonra Türkiye Cumhuriyeti pasaportu taşıyıp Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile bu topraklarla, Anadolu'yla hiçbir bağı ve aidiyeti olmayan milyonlarca insanın var olduğunu görmüş olacağız. Yani şu anda bizim bilinçaltımıza bir şey zerk ediliyor. Ne bu zerk edilen? Anadolu'nun aidiyeti olmaz. Anadolu bir devletin malı olmaz. Anadolu bir milletin malı olmaz. Burası bir ortak yaşam alanı. Baktığınız zaman biz andımızı okurduk. Milli bayramlarımızı kutlardık. Ne yapıldı sürekli? Ya biz Kuzey Kore miyiz? Biz militarist bir devlet miyiz? Biz asker mi yetiştiriyoruz? Böyle şey mi olur diyerek itiraz ede ede bunları kaldırdılar. Güya o gün de sözüm ona yine ülkenin hayrına işler yapıyorlardı. Kardeşlik için bunu yaptıklarını söylediler. Birlik için bunu yaptıklarını söylediler. Halbuki böyle bize bir humanizm fikri, insani bir akımmış gibi ya ne gerek var bunları yapmaya, bunları yapmayalım diye bir fikir zerk edildi. Halbuki baktığın zaman sana ne ki? Ben bir zafer kazanmışım, bunu kutluyorum. Ben bir and içmişim, bunu okuyorum. Seni rahatsız eden ne? Bizim çocuklarımızın Yılda iki kere bilemedin üç kere bir stadyumu doldurup bağırıp çağırıp atlayıp zıplayıp eğlenmesi başka insanları niye rahatsız ediyor? Kimi ne ilgilendirir? Başka insanların, toplulukların ve milletlerin eğlence biçimleriyle biz uğraşıyor muyuz? Hayır. Peki bizimkiyle niye uğraşılıyordu? Çünkü o bütün bir nesle, bütün bir topluma bir aidiyet yüklüyordu. Aslında çok stratejik ve derin bir projeydi. Şimdi bu ortadan kaldırıldı. Aynı yola hizmet eden bir faaliyetti aslında. Ne bu? Az önce söylediğim gibi bu toprakların tek bir sahibi yoktur. Bu topraklarda zafer anılmaz. Bu topraklar herkesin ortak yaşam alanıdır. Herkese ev sahipliği yapabilir. O kadar da verimli topraklar. İşte bu projeye Bağımsız Türkiye Partisi olarak dur demek zorundayız.